Bu ısırgan otu. Isırgan otu çok derdin çaresidir. Genelden doğadan yetişir. Şimdi bunun bir su kaynatmasını yapacağım. Şu anda elim ısırdı, elim yanıyor. İki tane yeterli 1 litre su için. Arkadaşlar bu ısırgan otunu pet şişemizin içine koyacağım. Tabii içi su dolu. Şimdi bunu ateşin ortasına koyup ısırgan otunun kaynamasını bekleyeceğim. Şişe durmadı yerinde. Soğutmaya alacağız. Aldık, şöyle soğumasını bekleyeceğiz.
Arkadaşlar, ısırgan otumuzu kaynattıktan sonra soğumasını beklettik. Şu anda soğumuştur. Bu ısırgan otu şeker hastaları için çok önerilir. A ve C vitamini içerir. Siniri bozuk olana çok çok iyi gelir. Siniriniz bozulduysa ısırgan otu kaynatıp içeceksiniz. Tadı da gayet güzel. Rahatsız edici herhangi bir şey yok. Kanalımda kalın. Beni takip etmeye devam edin. Isırgan otu. Doğadaki lezzet ısırgan otu.